Alo baba. Ya baba ya Poyraz durmuyor. Ya ya bu çocuk beni delirtti ya. Çıldırtacak en son. Baba Poyraz'a şeker alsana bana. Sakın unutma bak. Bunu aklında tut. Şey Poyraz'a e, küçük şeker al, bana büyük şeker al, tamam mı? Bak bir daha tekrarlayacağım. Bana büyük şeker al, Poyraz'a küçük şeker al. Tamam baba, hadi kapatıyorum. Bay bay. Anne anne anne.
Ne oldu Elif?
Gel gel çabuk. Şey anne babam babamı aradım, dedim ki baba bana büyük şeker al dedim.
Ne oldu?
Poyraz'a küçük şeker al dedi.
Tamam. Hii, Elif sen ne yaptın? Kızım kavga mı çıksın istiyorsun evde? Çabuk babanı ara. Baba şekerler eşit olsun de. Elif duyuyor musun beni?
Bak altında ilacım vardı.
Elif, anneciğim baban neredeymiş?
Baba geliyor, e, baba babam geliyormuş. Şey, iki dakikaya e, oradayım dedi.
Hemen ara, hemen hemen çabuk. Sana büyük şeker almasın, eşit alsın anneciğim. Bak kavga çıkacak evde.
Aa.
Elif sen beni duyuyor musun? Bunu sen istedin. Eğer Poyraz o büyük şekeri alırsa ben bir şey yapmıyorum. Tamam mı?
Alamaz bir kere, alamaz, asla vermem.
Aa, baksana şimdiden kavga ediyor kardeşiyle ya.
Gel. Aa babam geldi, şekerler geldi.
Aa, zil çalıyor geldi gerçekten. İnşallah öyle bir şey yapmamıştır ya Elif. Sen dua et baban eşit almış olsun şekerleri. Yoksa Poyraz var ya asla durmaz. Ne yaptın?
Hmm.
Elif'i dinlemedin değil mi? Elif'in dediğini yapmadın inşallah.
Ne?
Bir büyük bir küçük şeker istedi senden.
Yok.
Ne yaptın, öyle mi yaptın?
Ben iki tane aynı aldım.
Aynı aldın değil mi? Ah süper işte.
Evet.
Ben senden öyle mi demiştim ya, bana büyük al demiştim.
Aşkım, şimdi sana büyük alsam Poyraz alacak.
Evet anneciğim öyle olur mu?
Poyraz'a büyük alsam sen alacaksın. Eşit aldım.
Evet Elif iyi yapmış.
Al bu senin. Tut.
Aa ne kadar güzel popitli.
Al bu da senin.
Ne oldu? Poyraz'ınki? Bu ne? Aa dev gibi bir şeker bu ne? Aa yılbaşı gözlüğü mü bu? Halloween gözlüğü mü bu ne Elif? Aa kardan adamlı gözlük. Bakayım. Aa çok güzelmiş. Bu ne? Popitli mi elindeki? Bakayım. Ay çok güzel popitliymiş. Ama bu şeker küçük. Aa.
Haksızlık ya, bu haksızlık. Gidip bu şeker şimdi Poyraz'dan alacağım.
Aa Elif sen nereye gidiyorsun kızım?
E, Poyraz arkanda ya.
Poyraz burada. E şekeri nerede Poyraz'ın hani?
<laughs> Elindeydi, bana verdim.
Şekeri yok. Nerede Poyraz'ın şekeri?
Bilmiyorum.
E Poyraz ağlıyor. Aa oradaymış. Ne kadar güzel dev gibi.
Gel. Poyraz burada, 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 burada.
Oo, o da bana kaldı.
Aa o da Elif'e verdi büyük şekeri. Ay oyuncaklıymış bir de bu.
Oğlum rahatladınız mı?
Popitliymiş. Hadi gel açalım Poyraz Ali. Gel bakalım. Ay ne kadar güzel popitliymiş.
Tamam mı?
Aa, aa ne kadar güzel. Babası yardım et.
Dur Poyraz'ın. Madem ki o senin, bu da Poyraz'ın.
Baksana Poyraz'a ne kadar sevindi. Elif gözlüğün de çok güzelmiş. Havalıymış anneciğim.
Ben bir tane bakayım ya, ben de merak ettim şimdi bak.
Aa, ver bakalım popiti ver bana, ben de popiti yapayım. Ay bu da çok güzel bir şeymiş.
Aa Poyraz.
Baksana. Bir dakika ya bu ne ya, bu dönüyor mu acaba?
Gel yapalım.
Ben anlamadım ne olduğunu.
Dur bakalım. Dönüyor dönüyor.
Baksana böyle basıyorsun.
Bak şöyle. Hayır.
Ay çok güzelmiş.
Hayır o nasıl?
Ay baksana Poyraz'ın şekeri rengarenk çok güzel.
Ay Elif büyük şekerini buraya bıraktı.
Poyraz gel.
Ay ben bunu alıp en iyisi bir saklayayım ya.
Poyraz gel.
Çok güzelmiş.
Poyraz.
Hemen bunu saklayayım gizlice. Ay nereye saklasam acaba? Elif bunu görmeden bunu bir yerlere saklayayım. En iyisi şöyle şurada dursun. Heh, burada göremez bunu. Şimdi gideyim bakayım ne yapıyorlar. Onlara bir tane şeker yeter artar bile. Ne yapıyorsunuz? Ay Poyraz'ın popitini yapıyorlarmış.
Anne şekerim nerede?
Oy.
Şekerim mi? Bilmiyorum anneciğim.
Ver, ver takayım, ver takayım, ver takayım.
Görmedim, baban almış olabilir.
Al.
Ya şekerimi verin ya.
Hop.
Kızım baban aldı bence şekerini.
Aa.
Aa buradaymış.
O Poyraz'ın şekeri Elif.
Hayır, o büyük şeker yoksa bu benim.
Ama Poyraz onu elinde görmesin Elif, tamam mı anneciğim? Hadi gel beraber açalım.
Bence de.
Gel gel gel.
Bence de görmesin.
Bırak.
Hadi gel beraber açıp yiyelim. Gel gel gel. Aç bakalım, rengarenk gökkuşağlı bir şeker. Ay çok güzelmiş. Elif gözlüğün de çok güzelmiş ya.
Ay bırak. Baba
Sana hep kötü laf gelecek.
Gördü işte ya, görmüyor musun ya? Şekeri gördü ya.
benim.
Elif Elif ver ver. Ver anneciğim ver ver.
Gel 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 ben.
Tamam ver. Al babası aç Poyraz'ı al.
Ver açayım onu.
Al aç bakalım, ben Elif'e sonra alırım bir tane. Tamam mı? Gel beraber yiyin, tamam gel Elif. Elif ağlamaya gitti ya, görüyor musun ya?
Elif'in şekeri nerede?
Bilmiyorum ki. Burada masadaydı en son, ben görmedim. Ya zaten yemesin o şekeri. Dev gibi bir şey baksana ya.
Elif kesin annen saklamıştır.
Zaten dişleri ağrıyor.
Adım gibi eminim.
Hayır ben saklamadım. Kızım yok ki orada bir şey.
Hayır.
Bunun altında.
Bak bakalım orada mı Elif acaba? Aa baban oraya saklamış bence, baksana açmadığına göre.
Açamazsın.
Kesinlikle dev gibi şeker orada. Ay Poyraz da renkli şekerini açtı yiyor.
Açamazsın. Açamazsın. E tamam hadi açtım onu.
Niye açamaz? Tamam kesin orada saklıyor o zaman.
Ya burada da değil
Aa.
<laughs> Ben nerede olduğunu biliyorum.
ya.
Kim aldı Elif'in şekerini söylesin ya.
Ben nerede olduğunu biliyorum. Ben
Şekerimi vermezseniz ben de Poyraz'ın şekerini alırım.
Hayır hayır. Yok yok ağlatma, tamam tamam alma. <gasps> Kırıldı.
Ya.
Kırıldı anneciğim, alma boş ver ya.
Ay.
Aa çocuğu delirtti baksana ya.
Tamam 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 tamam.
Ay niye ağlatıyorsun kardeşini anneciğim ya? Elif. Elif niye ağlatıyorsun Poyraz'ı?
Anne benim şekerim nerede söyleyin artık ya.
Elif bir şey söyleyeceğim. Tamam doğruyu söylememi istiyor musun? Şekeri ben sakladım. Niye biliyor musun Elif? Bak şimdi Poyraz'la beraber bu, bu akşamlık ye, tamam mı? Yarın biz ikimiz beraber yiyeceğiz onu. Bak yoksa baban hepsini yer.
Hayır. Ya orada.
Aa ya gördü ya.
Nerede?
Aldı işte arkasına sakladı, ben gördüm ya.
Neyi? <laughs> Gördün mü?
Ya Elif ya.
Hemen almış saklamış annem.
Poyraz gel biz seninle beraber yiyelim.
Ya açacağım ya.
Poyraz gel biz seninle beraber yiyelim şekeri. Ay çok güzel bir şekeri varmış Poyraz'ın.
Aç.
Açmayalım Elif, ne olur açmayalım, yarın yeriz. Elif yarın yeriz ya, çok güzel bu şeker ya.
Açalım.
Elif gel gel, ben sana başka bir şey vereceğim, gel.
Hayır.
Aa baksana hiç dinlemiyor beni. Aa Poyraz'a baksana ne yapıyor. Poyraz ver bakalım şekerini.
Hmm, versene şunu bir bakayım.
Ver bakalım şekerini. Versene. Ters takıyor anneciğim, baksana ters taktı baban ya.
Ters mi?
Ya ters taktı ya Elif ya. Baban kardan adamlı yılbaşı temalı gözlüğünü taktı baksana.
Tamam sessiz olun. Ben şimdi oturuyorum televizyon seyredeceğim bak.
Aa. Aa.
Elif baksana babanın yaptığına. Hadi gel babanın yanına gidelim, salona gel gel gel. Koş Poyraz Elif, koş koş koş.
Anne babama kışkırtma yapacağım.
Kışkırtma mı? Ne kışkırtması Elif? Elif hayır.
Ama birden bir üstüne fırlat.
Hadi gel gel. Koş koş koş, babanın yanına gidelim, salona gidelim gel.
Gel bak.
Bakalım ne yapıyorlar.
Bana, bana kumanda ver.
Aa, Poyraz'ın gö Poyraz'ın şekeri çok güzel. Ben bir tane yiyeceğim ondan. Annem ver bakalım. Hadi ablaya ver bir tane o zaman.
Vermez ki onu. Vermez ki onu.
Hadi bakalım kime verecek? Elif'e mi verecek? Sana mı bana mı?
Tamam.
Üçümüz isteyelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Öyle değil. Öyle
Nasıl?
Bak zorla yiyor ya.
değil.
Nasıl?
Poyraz.
Poyraz.
A de bakalım. A de.
Dur, hayır.
Aa.
Aa vuruyor, ablasına vermiyor.
Poyraz bana verir misin? Poyraz bana da ver, bana verir misin?
<laughs>
Bana ver, bana da ver. Dur. Bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Aa gözlüğü gördü. Poyraz bize de ver. Tek başına yiyor baksana şuna ya.
Ben de hamle yapabilir miyim? Ben de hamle yapayım.
Aa babasına verdi. Ay ablasına da veriyor ya. Bakalım bana verecek mi? Poyraz sıra bende. Bana da ver. Bana da ver. Bana da ver. Ya haksızlık, ben konuşmuyorum sizinle ya.
Babaya ver, babaya.
Elif, Poyraz Elif. Elif Elif Elif.
Ne oldu?
Çabuk Elif, ne yapıyorsun burada anneciğim? Gel gel, bir şey söyleyeceğim sana. Elif buraya gel çabuk.
Ne oldu yine? Ne oldu?
Gel gel gel. Ay çok çok kötü bir şey duydum bugün var ya.
Ne duydun?
Az önce haberlerde gördüm. Elif nerede? Elif buraya gel.
Elif gel bakayım Elif.
Çabuk, çok önemli bir şey oldu. Gel gel gel.
Anne ne oluyor ya?
Gel şuraya gel gel gel. Elif bir şey diyeceğim. Duyduğuma göre bak haberlerde gördüm. Astronotlar bilinçsiz bir şekilde insanların bahçesine iniş yapıyormuş.
Nasıl iniş yapıyor?
Hiç gülesim yoktu.
Evet.
<laughs>
Uzaydan, uzaydan düşen astronotlar varmış ya.
Hiç gülesim yoktu.
Bir dur.
Evet, uzaydan düşen astronotlar varmış. Elif duydun mu sen?
Uzaydan astronot nasıl düşüyor? Orada hava enerjisi var bir kere.
He, uçarak mı geliyor?
Ya siz beni dinlemiyorsunuz ama gerçekten haberde gördüm. Birinin bahçesine düşmüş uzay astronot.
Aa, orada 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 geliyor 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 geliyor.
Bunlar bana inanmıyor. Bak bir şey diyeceğim size. Ben şimdi aşağı iniyorum, tamam mı?
Evet.
Sitenin içine ineceğim, bir bakacağım, tamam mı? Öyle bir şey var mı gerçekten?
Bak.
Birinin Altınova'da sitesine girmiş ya astronot. Anlamıyor musunuz? İnanmıyorlar ya. Neyse ben şimdi siteye iniyorum, tamam mı?
Güle güle.
Aşağı iniyorum, hadi bakalım.
Güle güle.
Güle güle.
Bana inanmıyorsunuz ama bir şey diyeceğim. Cama çıkın, tamam mı? Eğer bağırırsam Poyraz Elif diye mutlaka cama çıkın Elif, tamam mı anneciğim bak.
Ben hiçbir yere çıkmam.
Duydunuz mu?
Bay bay.
Poyraz Ali bay bay.
Güle güle.
Bay bay anneciğim, hadi kendine dikkat et, tamam mı? Ben bir bakayım gerçekten böyle bir şey var mı acaba?
At at öpücük at öpücük at arkadaşlar.
Poyraz öpücük at anneye. Ben astronotu bulup geleceğim, tamam mı anneciğim?
Gel Poyraz gel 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 gel.
Ya baba hiç gülesim yoktu ya.
Bunlar bana inanmıyor oğlum ya. Neyse ben aşağı gidiyorum ya. Bunlar bana inanmıyor. Elif ben gidiyorum anneciğim.
Anne dikkat.
Tamam.
Aman aman dikkat et aman.
Camdan bana bakın, tamam mı? Ya bunlar bana inanmıyor ya, neyse.
Asansörde bir şey olmasın.
Şunlara bak, dalga geçiyorlar ya. Ya astronot varsa gerçekten ben en iyisi asansörle gideyim. Asansörü çağırayım da yok merdivenle falan gitmeyeceğim ya. Merdivenlerde karşıma falan çıkarsa şimdi korkudan bayılırım ya. Neyse hadi bakalım, ay şu asansör gelsin de ineyim bakalım gerçekten öyle bir şey var mı acaba? Eğer bizim sitede astronot varsa var ya eyvah kesin bizim eve gelecek. Hadi bakalım inelim şimdi aşağıya.
İşte geldim. Bakalım burada var mı acaba astronot falan. Ay bunlar bana inanmıyor ama gerçekten eminim bizim siteye geldiğinden. İşte arabamız orada. Çıkalım bakalım dışarıya. Bakalım buralarda bir şey var mı acaba? Arabanın etrafında neyse ki hiç kimse yok. Şöyle bakayım bir de. Acaba bizim siteye astronot gelmiş olabilir mi? İyi bari hiç kimse yok. Acaba şu tarafa da mı baksam? Belki orada vardır astronot. Neyse gitmeden önce bir oraya da bakayım da emin olayım. Ondan sonra çıkayım eve. Evet. Burada hiç kimse yok. Bir de şu tarafa doğru bakayım. Neyse ki bu tarafta hiç kimse yok. Bir de son olarak şuraya bakayım. İnanmıyorum işte. İşte gerçekten astronot, kesinlikle haklı çıktım. Hemen saklanayım da şöyle beni görmesin. İşte burada. Poyraz Elif'in balkonunun altında hem de. Eyvah, doğru söylüyorlarmış. Gerçekten haberlerde çıkanlar doğruymuş. Hareket ediyor. Hareket ediyor bir de. Benim çaktırmadan hemen şuradan bakmam gerekiyor. Bizim eve doğru mu çıkacak acaba? Gerçekten çıkıyor. Astronot Poyraz Elif'in evine doğru çıkıyor. Yükseliyor. Aşağıdan. Bir dakika ya. Bu da ne ya? Burada bir tane kutu buldum. Ee, bunu acaba astronot mu bıraktı? İçerisinde neler var acaba? İnanmıyorum. Bir sürü şeker var. Gizemli şekerler. Astronotun uzaydan getirdiği şekerler olmalı bu. Bunu alıp hemen eve gitmem gerekiyor. Nerede acaba? Astronot yukarı doğru çıkmaya devam ediyor galiba. Bakayım. Kesinlikle Poyraz Elif'in evine gidiyor işte. Bizim balkonun oraya gitti. Hemen onlara seslenmem lazım. Poyraz, Elif. Poyraz, Elif. Poyraz, Elif. Elif. Elif anneciğim. Astronot geliyor bizim balkonda Elif. Çabuk. Eve geliyorum. Sen de babana söyle anneciğim. Baksana bir tane de kutu buldum. Alıp hemen eve geliyorum, tamam mı? Eyvah, bizim bizim eve doğru çıkıyor. Çabuk balkonu kilitleyin, balkonu. Balkonu kilitleyin. Astronot geliyor. Bizim balkonda çabuk. Ben de kutuyu alıp hemen eve geliyorum. Bunun içerisinde bir sürü sihirli şekerler buldum. Hemen bunu alıp eve gitmem gerekiyor. İşte söylemiştim ya bizim evimizi bulacağını. Gerçekten de haklı çıktım. Şimdi hemen bu kutuyu alıp eve gitmem lazım. Eyvah, asansör üçüncü katta. Ben en iyisi merdivenle çıkayım eyvah. Biraz ürkütücü ama neyse hiçbir şey olmaz. Işıklar da yanmıyor eyvah. Peşimden gelmez inşallah. Neyse ki ışıklar çalıştı. Acaba bu kutunun içerisinde daha neler var? Bir sürü rengarenk abur cubur gördüm. Eve gidip bunları açacağım Poyraz Elif'le beraber. Çok yoruldum ama neyse ki geldim. Hemen zile basayım da söyleyeyim onlara. Balkonun kapısını kilitlesinler. Çabuk çabuk.
Sen niye bunu bir başımıza bela ettin ya?
Tut. Kutu buldum, kutu.
Koş. Balkona bak, balkona bak, bak.
Çok yoruldum. Bir dakika. Balkona gelmiş astronot.
Bu nasıl balkona girdi?
Ah, bilmiyorum. Elif balkona gelmiş. İçeri girebilir her an. Kutuyu açmayın. Kutuyu açtılar babası, görüyor musun? İçerisinde bir sürü.
Ya sen niye bunu aldın, niye?
İçinde bilmiyorum bir sürü.
Bilmiyorum, şimdi bu bak istiyor.
Eyvah, neler var içerisinde.
Şimdi nasıl yapacağız?
Elif sihirli toz. Sihirli tozu buldum işte. Astronotu bununla göndereceğiz. Duydunuz mu?
Hele şuraya bak.
Çıktı.
Elif beni mi kandırıyorsun? Elif hemen niye açtınız yiyorsunuz öyle? Elindeki ne senin?
Ya hele şunlara bak ya.
Kızım ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Anne Poyraz, anne Poyraz boncuklu şeker yiyor, ben de değil şeker yiyorum.
Astronotun getirdiği bir şeker. Poyraz bakayım.
Ya bunları verelim gitsin burada verelim.
Poyraz oğlum sen neden onu yiyorsun? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim elimdeki tozun kesinlikle bir anlamı olmalı. Aç bakalım şunun kapağını.
Ver bakayım ben bir deneyeyim.
Dur dur bir dakika dur. Çek bakalım kapağını bir.
Dur dur.
Anne!
Elif diline ne oldu ya? Elif beni kandırıyorsun. Bir şey diyeceğim ya. Bu şekerler uzaydan gelmiş olabilir diyorum sana.
Ben bunu yiyeyim mi? Yiyeyim mi bunu?
Bu aa sihirli tozlu şeker.
Bana kaşık ver.
Bir şey diyeceğim.
Bakayım nasıl bir şey.
Ya hayır bence deneme. Deneme bence ya.
Niye?
İçinde sihirli bir güç olabilir eminim.
Niye?
Uzaydan.
Elif yiyor, Poyraz yiyor. Ben de bunu yemeyeceğim ya.
Ama ama o toz. Ne oldu Poyraz Ali, neden ağlıyorsun? Acaba başka neler var burada? Ne oldu ne oldu? Neden kavga ediyorsunuz? Neden kavga ediyorsunuz? Onu mu istiyor Poyraz Ali? Elif ver anneciğim ver. Elif ver anneciğim ver. Yeme diyorum bak, yeme sakın yeme. Elif baban yiyor. Elif yeme desene şuna.
Yemeli.
Yemesin anneciğim yemesin bak bir şey
Bir.
Yeme yeme yeme.
olabilir.
Bence bir şey olmaz.
Ya yiyecek galiba. Aa, neden yedin?
Anne babam kayboldu.
Ya ben yeme dedim ona, kesinlikle emindim zaten.
Ben de dedi.
Ya uzaya gittiyse Elif? Baban ya uzaya gittiyse? Astronot içeri gelecek Elif.
Ne bir daha gelmezse?
Bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Çabuk o şekeri bana getir. Elif koş bana getir onu.
Getirdim getirdim.
Elif ne yapacağız biliyor musun? Eğer eve astronot girerse bu tozlu şekeri ona yedireceğiz. Duydun mu beni? Sihirli bir güç.
Anne zaten o getirdi.
Tamam işte o getirdi ama düşürdü, bu bilerek getirmedi. Bizim eve havalanırken bu kutuyu düşürdü arkasından. Anladın mı? Bütün sihirli güçlerini biz aldık.
Anne o arkasında mıydı?
Tabii ki de biz aldık bütün güçlerini onun şu anda. Bak hazinesi var burada. Uzaydan getirdiği bir hazinesi Elif.
Anne şuna bak. Anne şuna bak.
Baksana burada. Elif burada bir toz daha var. Görüyor musun?
Onu da ben yiyeceğim.
Sakın yeme. Hayır senin de kaybolmanı istemiyorum. Astronot gelirse yoksa ben ne yapacağım tek başıma?
Anne jel.
Ver bakalım şunları, ver ver ver. Bekle, her an astronot balkondan evin içine girebilir, tamam mı? Hemen bir çözüm bulmamız lazım. Bu kutuyu şimdi şuraya koyacağım. Elif ben balkona gidiyorum, tamam mı? Neredesin anneciğim? Kardeşine bak, tamam mı? Balkona bakıp hemen geliyorum, tamam mı? Bakalım gerçekten içeri girecek mi astronot? Bakayım acaba. Sesler geliyor gerçekten de buraya geliyor galiba. Astronot geliyor. Elif geliyor. Buraya doğru geliyor, evin içine girdi. Evin içine girdi. Hayır yanıma gel, yanıma gel. Bağırma, yanıma gel. Poyraz da bağırıyor ya. Bir dakika geliyor, buraya doğru geliyor. Elif burada duruyor astronot. Çabuk buraya gel, bir plan yapmamız lazım. Bir dakika bakayım. Ne yapıyor? Geliyor Elif geliyor. Sihirli toz. Sihirli toz, hemen yüzüne fırlatacağız bunu. Elif bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir Elif aç şunu Elif, çabuk çabuk açman lazım hemen onu anneciğim.
Açılmıyor.
Gelmeden ona yedirmemiz gerekiyor. Yüzüne doğru üfleyeceğiz, tamam mı? Aç bakalım.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun anneciğim? Şöyle alıyorum ben elimle, tamam mı? Biraz şöyle avucuma dök. Avucuma dök Elif. Yüzüne doğru atmam lazım. Dök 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 dök. Dök, hemen yok etmem lazım. Babanı yok ettiyse kesinlikle onu da yok edecektir. Üfleyeceğim, tamam mı, yüzüne doğru. Sen şöyle geç. Sen geç bakalım şöyle geç geç geç. Bakalım orada mı? Geliyor galiba. Elini gördüm. Eli burada Elif, görünüyor. Geliyor. Hazır mısın Elif? Hazır mısın?
Hazırım.
Sen üfleyeceksin. Bir. Yaklaş yaklaş, üfle üfle. İki, üç, üfle. Biraz daha. Elif biraz daha. Çabuk. Az kaldı, çabuk. Ve şimdi kaybolacak.
Gerçekten de kayboldu.
Yaşasın Elif, kurtulduk galiba. Burada mı acaba? Elif balkondan çıkmış. Gel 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 gel. Elif kaçıyor. Kaçıyor anneciğim. Balkondan çıkmış, kaçıyor.